Ve Süper Lig'de Trabzonspor deplasmanda Adana Demirspor'u bir sıfır mağlup etti. Bordo Maviller Banza'nın golüyle ve yukarıda takibi sürdürdüğü, hata yapmaması gereken noktada hata yapmadı en azından ve üç puan aldı. otuz maç ve kırk iki puanla yedinci sırada Trabzonspor devam ediyor. Diğer tarafta Adana Demirspor ise otuz maç sonunda eksi iki puanla onlar zaten küme düşmeyi çoktan garantilediler. Hemen her iki takımın ilk on birini oradan sahaya geçelim. Mustafa Alper Hoca'dan Adana Demir tarafında aslında net bir beş üç iki diyebiliriz. Zaman zaman yani üçlü savunma temelli bir yapı. Önlerinde Tayfun Bünyamin'le beraber sağda Arda, solda Osman, önlerinde Ozan ve Aymbetov on biri tamamladılar. Adana Demir tarafında diğer tarafta Fatih Hoca'dan net bir dört iki üç bir. Dörtlü savunma önde Mendy ve Folcarelli ile beraber Çam, solda Cihan, sağda Vişça ve önde Banza on biri tamamladılar. Onlar da Trabzonspor tarafında diyebiliriz. Şimdi abi çok kısa e, Adana Demirspor'la ilgili bir veya iki cümleyi bir şey söyleyeceğim. Sonra Trabzonspor'a geçeceğiz. Bir kere mutlaka Mustafa Alper Hoca ile devam edin. Alt lige indiğinizde eldeki genç oyuncu grubundan kay-, mümkün olduğu kadar oyuncu kaybetmeyin abi. Bu oyuncuları bir yılda Adana Demir'de oynamaya ikna edin. Belki aşağı düştüğünüzde tekrar hemen yukarı gelme fırsatınız olabilir. Ama hani mutlaka tabii transfer falan da lazım. Kulübün maddi durumu ne durumda onu da bilmiyorum ben. Ama takım düşse bile ligde kalabilecek oyuncular zaten var. Yani burada İzzet'in belli bir potansiyeli var. Sağ, sağ bek Arda Okan Kurtuluş, arkada Abdülsamet, ortada hani Bünyamin'i biraz katabilirim. Aymbetov Süper Lig'de forma bulabilirim bilmiyorum. Çok biraz ondan ötürüm ama Yusuf Barası, Salih Kavrazlı ve Maestro bunlar kesinlikle Süper Lig. Mesela Semih de böyleydi. Hemen aldı abi Gaziantep. Yani belli zaten hani bu takım küme düşse bile ligde kalacak oyuncular var. İşte kaleci Deniz aynı şekilde çok genç. O bugün oynamadı. Ama yani Mustafa Alper Hoca'yla devam ve çok fazla e, kadro genç, bu genç oyunculardan oluşan omurgayı bozmadan bir iki tane yapabiliyorlarsa, para varsa alt lig yabancısı hamlesini yapıp devam etmesi en makul hamle Adana Demirspor için. Artık onlar bir sonraki sezonun zaten planlamasını yapmaya başladılar bile diyebiliriz. Şimdi gelelim Trabzonspor'a. Perşembe günü oynanacak olan Göztepe Kupa yarı final maçı öncesinde, yani Göztepe ile Kupa'da, Türkiye Kupası'nda yarı final maçı var Trabzonspor'un ve final yolu ve hatta hani Galatasaray'ın çok rahatlamasına, çok gevşemesine e, ve finalin zaten tek maç olmasına ithafen Trabzon'un kupa yolu da açık bence. Gayet kupayı da çok net adayı yani kupanın ve Göztepe bugün Beşiktaş'ta oynayacak. Göztepe de kazanırsa, onlar da kazanırsa onlar da kırk iki puana geliyor. Onlar da Trabzon'la aynı puana geliyorlar ligde. Ve hani e, işte daha Galatasaray maçı falan da var ligde. Trabzon da aynı şekilde. Abi kupa maçından önce Trabzonspor için yüksek tempolu ve resmi bir hazırlık maçıydı bu. Dolayısıyla hocanın tempoyu çok yükseltmeden maçın bir yerinde biz zaten kazanırız fikriyle buna benzer bir oyun oynatacağını düşünüyordum. Ama daha farklı bitmesini beklerdim. Ya bu maçta Trabzonspor'un bir dört beş tane atmasını, işte Banza gol krallığında ikinci sırada belki Osimhen'i yakalardı. Arada dört gol vardı, üçe indi. Hani bunlar tabii işin daha istatistik tarafı vesaire ama hocalar böyle düşünmüyor abi. Ya Fatih Tekke'nin gözünde bu maç bizim dört iki üç birimizi bir atalım. Bir Folcarelli Mendy'yi atayım ben, bir göreyim bakayım ne kadar. Hani bunlar yan yana oynayabilecek durumda mı? Onu bir göreyim. İşte önlerine bir Çam'ı atayım. Çam belki bir skor katkısı verir. Ki bu verdi. Gene asist yaptı Muhammed Çam. İşte Cihan'ı atıyor sola. Sağda Visca oynuyor. Deplasman maçı, rahat maç. Taraftar baskısından da biraz uzak tutmak için muhtemelen. Arka dörtlüyü bozmamış. Doğru. Çift pivot ve önünde Çam. Benim bu arada aklımda yani Folcarelli ilk geldiğinde daha Zubkov yoktu o zaman. Şey Folcarelli Trabzon'a ilk geldiğinde çift pivot Mendy Folcarelli önünde Muhammed Çam'dı benim. Kim alınırsa alınsın veya Zubkov olursa olsun. Hani isimlerden bağımsız. Ulan Mendy Folcarelli önlerinde Muhammed Çam, ha tamam, toplu topsuz oyunda bir yoğunluk katar bunlar diyordum. Sağda Visca, solda Cihan onunla oynuyor. Banza da biraz hani bir belki skor yapar, krallığa yarışır veya Enis ya da Sikan'a süre vermeden gene hoca kendi devam etti burada Banza ile. Banza'yı da hiç çıkartmadı. Şimdi bu maçla ilgili Fatih Hoca'ya katılabileceğim taraf şu. dört iki üç bir genel yapıyı bozmadan, arka ve öndeki çift pivot şeyi bozmadan, diğer oyuncuları deneyerek, Banza'yı da çıkartmadan, düşük tempoda, Göztepe maçı öncesinde aman başımıza, aman ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza Bey kafasında oynanmış bir maç bu. Buna katılırım abi. Maçın bir yerinde kazanırız beyler. Çok tempoyu yükseltmeyin, çok kendinizi yormayın. Çok ikili mücadelelerde, işte geçişlerde kendinizi fiziksel olarak çok hırpalamayın. Çünkü bizim asıl maçımız artık kalan maçlar, bu maçı kazanırız. Göztepe'de de bir yarı final oynayacağız ve Göztepe'yle hakikaten çatır çutur bir maç bekliyorum ben Trabzon. O, o bayağı maç olur yani. Türkiye Kupası için Göztepe için de acayip şans. Ya o, ne olursa olsun onlar da kupanın adayı abi. Şimdi bu fikirden böyle bir tempoda işte bir sıfır bitmiş bir maç, hocaya bu fikir noktası çok kızmam. Okey yani maçı da aldı, tamam, üç puan işte. Ama abi eleştirilecek bazı noktalar var. Şimdi bence de Folcarelli Mendy bu takımın çift bot attı ama sadece otuz dakika görebildik biz Folcarelli'yi. Sakatlandı çıktı, Ozan girdi yerine. Şimdi bu Trabzonspor'un önümüzdeki sezonun oyun temelindeki oyuncuları ve bunlara bağlı olarak oyunun genelini görebilmek için her maçın her dakikası aslında bir hazırlık. Yani takımlar yazın hazırlık maçları yapıyorlar ya lige sezon hazırlamak için. Trabzon şimdiden başladı aslında hazırlık maçı yapmaya. Beşiktaş da öyle mesela şimdiden başladı. Ben o yüzden Semih Kılıçsoy'un Galatasaray'ın ee, işte Galatasaray maçında oyundan atıldığında hani küfre, hani hakaret etmemek için zor durursun abi.
Çünkü sen ya oyna yani işte senin oynaman için Solskjaer sene seni ana planlara dahil edecek mi falan. Ya bunlar önemli abi. Şimdi burada da Folcarelli, Mendy hattı. Belki de Fatih Hoca seneye buna benzer bir çift pivot hattı düşünürken ulan maçta iyi bakalım bir görelim derken otuzuncu dakikada Folcarelli sakatlanıyor. Folcarelli benim tuttuğum bir oyuncu abi. Hatta günlük performansı fit olduğu senaryoda Mendy'den iyi. Yani şu an Mendy'den iyi. Bugün için söylüyorum. Ama Folcarelli'yi sadece otuz dakika izleyebildik. Bu sakatlık durumu nedir? Buna bir bakmamız lazım. Çünkü sezon sonuna kadar bence Folcarelli'nin oynaması hakikaten önemli bence bak. Onu söyleyeyim. Yerine Ozan girdi. Olabilir. Mustafa Eskihellaç, Malheiro. Şimdi rotasyonu dengeli yapmak güzel. Ama hocayı asıl eleştireceğim nokta Banza'nın hiç süre bulmaması abi. Abi bu kabul edilebilir bir şey değil. Hoca Sikan'la ilgili olarak Sikan oyunu anlamalı falan gibi bir şey söylemişti galiba. Abicim Sikan oyunu anlar. Ama Cihan'ı sol kenarda denediğinde görüp yani olmadığını gördüğün kadar Sikan'da ne gibi bir problem gördün abi? Yani Cihan'ı burada kullanmak böyle önemli bir işte Kupa Lig, Kupa Lig haftasından önce burada ya ufak bir rotasyona gireyim deyip Banza'yı doksan dakika bırakmak ne kadar mantıklı? Neden hem Enis hem de Sikan hiç oyuna girmediler mesela? Ya da Batista Mendy bak Folcarelli de sakatlanmamışken Lundstram'ı hiç atmadın oraya. Belki Batista Mendy Göztepe maçında oyunun daha temaslı sıfır sıfırın daha böyle çarpışmalı fiziksel temaslı bir sıfır sıfır gidecekken Göztepe maçı Mendy'yi neden kenara çekip Lundstram'ı da içeri atmadın? Yani bunlar hocanın bugünkü yaptığı rotasyonda abi ben anlamadım. Ben o bir soru işareti geldi benim kafaya bak söyleyeyim yani. Sikan konusunda ciddi çünkü Beşiktaş maçına dönüyorum. Belki de Trabzon'un sahada kalan tek oyuncusu abi. Sikan. Tak tek oyuncu Sikan sahada kalan. Bütün oyun planı oyunun üzerine. Bütün yani Svensson'u falan silkeledi. Silkeledi. Özellikle ilk devre. Ve oyuna gidiyorsun yani. Şimdi burada bugün Draguş yoktu. Sakattı. Genel şekilde Serdar Saatçi yoktu. Hüseyin Türkmen çok olup olmaması önemli değil ama hani Serdar ya da Hüseyin'in zaten forma bulabileceğini düşünmüyordum ben burada. Serdar belki oynardı Savic'in yerine ama hoca Savic de tutuyor. Tutmaması lazım sezon sonu için en azından. Onlar belli. Ama bu Enis Destan'ın ya da diyelim ki Göztepe maçında belki Enis'le başlayacaksın ya da Banza Enis çift bir şey deneyeceksin orada, onu bilmiyorum. Ama abi Banza'nın süresinden bugün oynadığı doksan dakikadan bir yirmi beş otuz dakika çalamıyorsa Sikan veya Cihan, hani Cihan'ı şurada deneyip Sikan'ı denemiyorsan, Visca'yı hala içeriye atıyorsan ya bunlar çok kabul edilebilir şeyler değil abi. Hakikaten değil. Ya bunlar gerçekten çok kabul edilebilir şey. Burada fazladan Visca yazmışım, sildim onu. Ha, Sikan'ı neden? Bak Sikan ciddi soru işareti oldu, bunun üstüne basarak söylüyorum. Çünkü Sikan hem önde dokuz gibi oynar hem de esas zaten dört iki üç bir oynuyorsun. Bir tarafta da Zubkov'la oynuyorsun. Abi bir taraf oyun kurucu özellikli. Atıyorum Ghezzal. Sikan da Larin. Hatta Larin'den daha yetenekli Sikan bence. Hani top ayağına daha fazla yakışıyor. Birebiri var. Rakibin arkası birebir oynayıp sarkabilir.
Sızma, ikinci santrafor gibi gelir. Havadan yerden atak tamamlar. Banza alan boşaltabiliyor çünkü. Hani Banza da size'lı bir oyuncu diyebiliriz. Ama Cihan'ı sol kenarda deneyip, sol beklerde falan deneyip, işte Arif oyuna giriyor rotasyonda gayet normal. Okay giriyor çıkıyor gene ki benim tercihim Ozan yerine Okay olurdu burada. Ozan'ı da oturturdum ben olsam. Ama bir tarafta Zubkov'la ana rotasyonda oynarken öbür tarafta hala Cihan'ları, Visca'ları deneyip Sikan'ı denememek sadece oyunu anlamamak değil. Yani Cihan ne anladı abi oyundan mesela? Ya da Visca'dan ne alıyorsun hocam? Yani Visca'dan ne aldığını ve Sikan'dan ne alamadığını anlamadım yani. Trabzonspor'un gelecek sezonki iskelet oyun omurgası noktasında Sikan neden bu kadar önemli? Sikan senin bütün transfer planlamanı değiştirecek belki de. Bence de Trabzonspor'un sol kenarına böyle Borja Sainz profilinde Sikan gibi daha topsuz oyun üzerinden değil de harbi yetenekli, teknik kalitesi de yüksek, topla da oynayacak, birebiri de olan, skora direkt katkı da veren, yani sezonun yıldızı olabilecek falan bir oyuncu lazım. İşte Sainz, yani Eylül'den beri Borja Sainz profili diyoruz. Bak ismi çıkmaya başladı. Son bir haftadır. Hani Eylül'den beri söylüyorum. Nisan'da ismi çıkmaya başladı artık Borja Sainz'in. Trabzonspor için çünkü artık bu maçlar şöyle maçlar arkadaşlar. Bak Beşiktaş için de öyle. Skoru alman gereken, kazanman gereken, Samsun'u, Eyüp'ü tehdit ederek ilk üçe dörde yerleşmen gereken ama önümüzdeki sezonun da oyun omurgası ve bu oyun omurgasına bağlı oyuncu grubunun ana rotasyonu için belirlemen lazım. Ana rotasyon diyorum. Yani ana rotasyon şu ilk on bir değil. on beş on altı kişinin devamlı oynadığı ana rotasyon. Sadece ilk on birden ilk on biri kastetmiyorum abi. O on beş on altı kişinin, on yedi kişinin bütün sezon boyunca döndüreceği ana rotasyon fikrini belirlemen için gerekiyor artık bu haftalar. altı tane maçı kaldı abi Trabzon'un. Şu altı tane maç var yani. Bu altı maç aslında yirmi beş yirmi altı sezonunun hazırlık maçları. Ama bir yandan da kazanman gerekiyor çünkü beklentiler var. Kazanmaları gerekiyor kısmında şöyleyim. Başakşehir iyi geliyor aşağıdan. Bayağı tehdit ederek de geliyor. Hani maç sayısı da az kaldı. Başakşehir kazandığı sürece bence gelecek yukarı. Ama Samsun'dan Eyüp'ün, Samsun düşüşte, Eyüp de çıkışta ama Eyüp'ün hem bay haftası var, Samsun'un da bay haftası var daha. Samsun düşüşte, Eyüp de bence çok iyi toparlamış değil. Eyüp'ün hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'yle de maçı var. Artı bir de bayı var Eyüp'ün. Yani Eyüp'ü geçebilirsin. Samsun düşüşü sürerse geçersin. Bir hafta bayı var çünkü Samsun'un da. O daha bay haftasını geçmedi. Beşiktaş bir orada yani iki ileri bir geri Beşiktaş zaten. Tam rulet. Bir tek Başakşehir ivmelenerek geliyor. Bir de Trabzon buradan hakikaten gazı alıp gelebilir. Yani Trabzon da burayı zorlaması lazım. Bak skoru sonucu zaten alman lazım. Onu alırken de artık gelecek sezon. Yani artık ben yani Edin Visca'nın sürelerini kısmak, Cihan Çanak'ın sürelerini kısmak, doksan dakika değerlendirilecek oyuncu rotasyonunda olması gereken oyuncunun ben Sikan olduğunu düşünüyorum. Arif olduğunu düşünüyorum. Yani üçlü savunma deneyeceksen Arif'i sol stoper dene abi. Bu ben Fatih Hoca'nın üçlü savunma profili şey üçlü savunma pratiği olduğunu biliyorum zaten yani. Hepimiz biliyoruz. Hoca Alanya'da da kullanıyordu, İstanbulspor'da da kullanıyordu. Ama Kesinlikle ve kesinlikle şunu söyleyeyim. Sikan mevzusu önemli. Çünkü seneye Trabzon'un direkt ana rotasyonunun hani sürpriz böyle denge bozan parçası olacak Sikan bence. Yani Visca'dan, Cihan'dan süreleri biraz daha vermek lazım. Bence Sikan'a doğru, Enis Destan'a doğru. Banza'yı bugün oynatmanın ne mantığı kaldı abi o zaman? Banza doksan dakika sahada kalıyorsa şimdi senin bu maç özelinde ya beyler önümüzde daha önemli maçlar var. Tempoyu düşürelim. Kaliteyle çözeriz zaten. Kendinizi yormayın falan filan. Bu fikirle bu maça çıkıyorsun, Banza doksan dakika oynuyor. Mendy doksan dakika oynuyor. Savic doksan dakika oynuyor. Batagov doksan dakika oynuyor. Bunlar da çıkabilir abi. Maçı koparamamakla ilgili değil. Maçı koparmak ki koparmak istemiyormuş da gibi gözüktü zaten. Yani maçı koparmak için ekstra efor harcamamak istedi zaten Trabzon. Zubkov'u dinlendirmeyi anlıyorum. Belli Zubkov oynayacak hafta içinde falan. Ama artık Visca'nın ve Cihan'ın süreleri, hatta Banza'nın rotasyon süresi. Bak Çam doğru bak. Bu ortasa yani Mendy, Çam, Folcarelli bence en doğru profil belki de. Bir tarafta Zubkov, bir tarafta da Sikan'la beraber Banza. Bak bu dengeli bir takım. Ozan buraya rotasyon girebilir, Lundstram girebilir. İşte kulübeden Arif arkaya yedekleyebilir falan. Okay merkezi yedekleyebilir. Bunlar okey. Ama Visca ve Cihan meselesinden beraber bunlarla bağlantılı Sikan işinde ben biraz takım. Yoksa benim Fatih Tekke ile ilgili fikrim çok net abi. Fatih Tekke Şenol Güneş'ten de bağımsız olarak, Şenol Güneş'ten de önce Trabzonspor'un teknik direktörü olması gereken isimdi. Ben her teknik direktör, Süper Lig'de bugün on dokuz takım var. Onda geçen gün açıklandı on sekize düşüyormuş. Geçen sene, önümüzdeki sene on sekiz kulüp mü var? Hepsinin hocası yabancı olmalı. Yetki bendeyse, böyle bir yetkim varsa hepsini yabancı alırım hocaların. Ama olmuyor mu öyle bir şey? Olmuyor. Tamam, o zaman Trabzonspor yerli bir hoca mı getirecek? Abi Fatih Tekke Şenol Güneş'in bile önündeydi. Liyakat usulü esasınca. Şenol Güneş bitmişti yani artık. Bitmişti yani. Ha bunu kabul edelim. Buradan Fatih Hoca gelir toparlar, kendini ilk dörde atarsa zaten bu sezon olabilecek en iyi şekilde bitirmiş olur. Bir de Türkiye Kupası'nı alırsa cila zaten artık. Tam cila yani. Ama oyun anlamında da, oyun fikri olarak da topa sahip olma oyunu temelli, baskıdan da pasta çıkmak, topa sahip olarak da oyunu kontrol etme çabası, oyunu hakim oyunu oynamak için topa sahip olma fikri, rakip yarı sahada set oyunu deneme çabası, bunların hepsini anlıyorum. Ama bu Sikan işi bir, Folcarelli'nin sakatlık meselesi iki, bir de Cihan Visca'nın sürelerinin bu kadar fazla olması üç. Bunlar da benim soru işaretlerim diyebilirim. Maç bir sıfır bitti. Zaten Trabzon tarafındaki transfer ana belli abi, Savic olmaz. Savic'in yerine stoper gelecek. Keşke Kota Takai olsaydı. Keşke. Ciddi potansiyelli Kota Takai yani. Ortaya bir tane sekiz gelecek muhtemelen. Trabzon'dan ben olsam İrfan Can Kahveci'nin adı geçiyor. Alabiliyorsam alırım ama İsmail Yüksek'e zorlarım. İsmail Yüksek'in ee, baba derim, siz bu herifi bir sezondur kulübede oturuyorsunuz. altı yedi kağıt verin, sekiz falan. Ben ve bunu bana verin derim. Bondarenko'ya gitmek mantıklı. Doğru profil. Bunlara okeyim. E bir de Borja Sainz gerekiyor terste. on numara için bence Muhammed Çam, zaman zaman dönüşümlü Zubkov okey. Ama Sezonun devamında bir yerde, bak gelecek sezonun hazırlığı olarak görsek bile Trabzon'un skor alması da gerekiyor. Banza, Onuachu veya santrafor noktası şunu söyleyeyim. Onuachu'nun oyuna verdiği katkı daha fazla. Ama Banza'nın çok enteresan bir atak sonuçlandırma oranı var. Herhalde Avrupa'da birinci falandır. Ben böyle yani yüzde otuz civarıydı atak sonuçlandırma. İnanılmaz bir oran abi. Yani atak sonuçlandırma, topu içeriye tıklama oranı diyelim. Abi Avrupa'da bile birinci sırada olabilir Banza. İnanılmaz bir oran o. yüzde otuzdan fazla yanlış hat-, yanlış hatırlamıyorsam. Ha, penaltılar falan da var olabilir. Ya, Osimhen gol kralı bugün. Osimhen'de de penaltılar var. Ya penaltı bu kadar küçümsediğiniz gibi bir şeyler değil arkadaşlar. Penaltıyla Avrupa şampiyonları el değiştiriyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu el değiştiriyor. Dünya Kupası el değiştiriyor abi penaltılarla. Penaltıyı bu kadar küçümsemeyin ya. Penaltı da goldür. O yüzden lokal lig şampiyonlukları el değiştiriyor penaltılarla. Gözünüzün önüne getirin yani. O yüzden Banza'nın da alınması senaryosu, Onuachu'nun da alınması senaryosu okey ama ben Trabzonspor'sam, Banza da pahalıysa biraz, daha aktif, daha mobil, daha e, Sörloth'vari bir oyuncuyu zorlarım. Bunun için isim veremem çünkü yönetimin bütçesine kadar bilmiyorum. Ha, bütçeyle ilgili de şunu söyleyeyim. Ee, birkaç yerde birkaç gün boyunca üst üste bu hafta içinde, geçtiğimiz hafta içinde yönetim kesenin ağzını açacak, yönetim parayı harcayacak, yönetim eksiklerin farkında, yerler dolacak, para harcanacak, merak etmeyin şu bu falan. Bunu gördüm. Bir de dün elli milyon euro gördüm bir yerde. Tam nerede gördüğümü hatırlamıyorum. elli milyon euro gördüm Twitter'da bir yerde. Abi elli milyon euro harcayacak olan takımın Onuachu ya da Banza'dan daha dolgun, daha dolu bir profile, daha dolu bir dokuz profiline gitmesi lazım. Sizin kafanızda bir isim varsa yazın aşağıya, önerin. Tamam ama yani elli milyon euro harcanacaksa transfere, diyelim bunu işte sekiz dokuza Bondarenko'yu aldık. on kağıda bir stoper aldık. Baba yani bana yirmilik bir santrafor falan indirecekse Trabzon, bu Banza veya Onuachu olmaz. Ben daha iyisini isterim. Ben daha iyisini isterim. Bak fiyat buysa, para buysa daha iyisi olur. Yoksa Banza'da gol atar, Onuachu gelsin, Onuachu da en az on beş yirmi bandında atar. Atar yani. Bu, bu lige çok yatkın. Ama Banza'nın ve Onuachu'nun arasında şöyle bir fark var. Banza oyun katkısı olarak, profil olarak daha boş kasa bir oyuncu. Onuachu'ya göre. Sek golcü Banza. Ve yıpratıcı, çabalar, dövüşür önde. Onuachu daha dolu. Onuachu'nun bağlantısı da var. Havadan, yerden. Hiçbir şey yapamayıp topu Onuachu'ya atarak bütün bir maç bile ama Onuachu sakatlığa müsait abi. Banza öyle değil. Onuachu sakatlığa daha müsait bir profil. Banza öyle bir profil değil. Banza hakikaten demir gibi yani, maşallah diyelim. Hani sakatlık falan hiç hatırlamıyorum ben Banza'da. Bir adalesi. Banza'nın arka adalesi hiç çekmiyor abi mesela. Bak Draguş'un hemen arka adale attı geçen hafta. Ben Fatih Hoca'dan, Fatih Tekke'den kesinlikle oyun fikri konusunda umutluyum. Ama bundan sonrasında üstüne düşeni yapacak olan yönetimin hakikaten o hafta içi bahsedildiği şekilde transferde parayı harcaması olur diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.